Kaçın.
Bir şey diyeceğim, sen bizim
Rainbow Friends. Sizi yeneceğim. Teslim ol. <laughs> Wow! Seni yeneceğim. Gel bakalım. Güçlerini alacağım. Aa! Aa! Kendimi o kaplan gücünde hissediyorum. Hayır. Gel bakalım. Oh. Hayır gitme gitme oraya lütfen. Ne olur öyle kaç. Yaklaşma. Ay! Rainbow Friends. Ben Üsküdar Parkı'ndaydım. Ali Eren Türk'e gittim. Onun bahçesine girdim. Orada oynadım, kovuldum. Ah! Çıkardılar beni. Wow! Rainbow Friends. Yeah! Rainbow Friends. Sizi yakalayacağım, kaçın. Wow!
Wow! Rainbow Friends! Başka istediğiniz bu oyunu devam edelim mi?
Devam.
Devam edelim mi Uzay?
Evet.
Tamam devam. Rainbow Friends.
Kutudayım. Kutudayım.
Wow! Rainbow Friends. Hmm. Almina da ona da sormak isterdim ama bebek oynayamaz. Hadi kaçın. Gel Emir gel gel gel. Geldiğimi nereden bildin? Gel. Nereden bildin geldiğimi? Ay kıyamam. Nereden bildin geldiğimi?
Tahmin ettim.
Gel.
Hadi Rainbow Friends geldi.
Tam.
Benim Rainbow Friends yoksa sen misin?
Ben. Ben. O, o. Kutudayım.
Ya kutuya girmeyeceğim. Kutuya girmeme geldi.
Burası çünkü güvenli bölge. Hop.
Eee.
Hayır burası.
Güvenli bölge.
Hayır şurası güvenli bölge.
Güvenli bölgeye giremezsin.
Buradasın değil mi altı buçuğa kadar? Tamam.
Hayır birazdan gideceğim.
Güvenli bölgeye giremezsin. Yasak, yasak, yasak.
Kusura bakma biraz işim uzadı.
Gözüm.
Buraya giremiyorum ben.
Girebilirsin.
Giremiyorum. Güvenli.
Hayır görünmez olmuşsun hadi.
Hayır giremezsin, giremezsin.
Tam görünmez olmuşsun.
Burası karakol, karakol.
Seni görememişsin.
Hadi gelsene.
Görünmezim.
Vay! Rainbow Friends.
Eee. Şansına yeni yemek yedim.
Işık gücü.
Yani.
Yani hızlısın.
Evet.
Burayı hırsızlar.
Bir tabak kuru fasulye yedim. Eee, benim ana yemeğim. Kuru fasulye.
Görünmesin.
Güzel yapılırsa hiç kaçırmam.
Görünmesin.
Eee.
Ben
Aa, çıkamadım.
Oh, şu an var ya on kaplan gücündeyim. Kaç Uzay. Diyorum ya sana. Oh, hem mutluyum.
Arda ben şura.
Hem karnım tok.
Ben şurama ciğer.
Rainbow Friends.
Uzay lütfen ama. Bak bir daha getirmem böyle yapar.
Son kez kay gidiyoruz Uzay.
Hadi.
Tam son kez kay gidiyoruz.
Hasta olacaksın bak, öksürüyorsun, burnun akıyor. Hadi, hadi anne. Hadi kızım bakalım.
Daha fazla koşmasın mı?
Hayır, hayır tamam artık Arda, gitmemiz lazım.
Hayır, hasta olur değil mi?
Yemek yapacağım. Tabii ki hasta.
Yoksa koştardın abla.
Aynen aynen.
Değil mi? Hasta mı olur?
Tabii sonra çok hasta olursa hiç gelemez.
O gelmesini de istiyorum.
Hiç gelemez. Gel tamam mı?
O zaman kötü değil mi?
Tabii ki. Bak burun akmaya başladı.
Ha, terleyip hasta mı olur?
Tabii ki bak.
Yine de ben de teşekkür ederim abla. Kaldın o kadar, bak eğlendik. Be kalmışsın sağ ol. Öyle mi oluyor?
Nasıl terdi?
Terleyince hasta oluyor.
Hadi.
Öyle mi oluyor?
Alo, gelemez ki, gelemez.
Geliyorum.
Uzaycığım son anneciğim. Hadi gidiyoruz tamam artık.
Hadi son gidiyoruz.
Uzay.
Gidiyoruz tamam.
Ben arıyorum o zaman babayı.
Eee! Rainbow!
Efendim?
Ben burayım benim. Eee! Seni yeneceğim.
Hadi. Hayır, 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 hayır. Tamam Uzay. Bitti. Yoksa hadi elini ver, elini ver.
Bugünlük bu kadar diyelim, hasta olma tamam. Tamam, ben teşekkür ederim. Yine de kaldın abla, sağ ol vallahi, yoksa içim rahat etmezdi. Bak bekledim.
Armina hoşça kal, görüşürüz.
Yarın görüşürüz.
İnşallah.
Ay hakkını helal edersen.
Sen de, hayır ama şimdi gitme. Gel.
Hayır öyle değil yani, şurada dursun diyorum. Gitmesin tabii ki, hasta olur abla.
Ben yaşadım.
Suyumuz yok ama.
Tamam mı?
Ama suyum yok anne.
Siz bana çok güzel bir hediye verdiniz. Ben de bir su içeyim sizden.
Dur bir dakika, bir dakika.
Eğer sorun olacaksa gerek yok.
Hayır, bu olmaz, bu olmaz. Hayır Uzay'cığım lütfen ama, lütfen, lütfen.
Allah'tan gitmediniz, çok sevindirdiniz beni.
Uzay, bir dakika ama hayır.
Uzaycığım lütfen ya. Bak gelemeyiz yoksa yarın. Bir daha gelmeni istiyorum ya. Yani lütfen öyle yapma ya.
Uzay hayır dedim.
Ya Uzay. Uzay niye hep böyle yapıyor? Yapma böyle.
Gidiyorum ben eve.
Bir daha gelmeni istiyorum yarın. Ya yoksa da sorun değil abla, içmesek de olur.
Olur mu canım, içeceğim tabii. Ah, tamam sen de helal.
Hakkını helal et abla. Ben teşekkür ederim. Bana sağ olun efendim. Hadi devam. Gel bir dakika.
Ya.
O en sevdiğim bölge.
Çalıştırdım. Çabuk atla arabaya. Atla arabaya.
Bak helal olsun kadına. Gördü beni. Biraz da olsa oynattı götürdü. Böyle olacak zaten. Görüyorsa azıcık bile yeter bana. Allah razı olsun.
Allah sana sana.
Hemen görünce gitmedi yani, sağ olsun. Allah razı olsun yani. Senden de Ömer amca. Bu bile yeterli, sağ olsun. Bu havada hem de. Sağ olsun yani. Ah! Allah bin kere razı olsun. Ee!
Ama güzel. Ben de bir var kapet gibi. Ben de
Hayır. Yok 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 yok.
Ee!
Yok yok yok.
Uzay aslında çok iyi bir çocuk ama eşyalarını paylaşmayı sevmiyor.
on dakika don. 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 On dakika don.
Ömer amca sen ona eşyalarını paylaşırken gördün mü?
Ben daha hızlıyım. Aa.
Ben de razıyım.
Ben...
Ben daha hızlıyım. Özel bölge.
Eee!
Devam ediyoruz mu oyuna Emir?
Evet.
Ama
Hayır ya.
Devam. Tamam.
ben görünmezim.
Yerden sık oynayalım mı?
Ee,
İstiyor musunuz?
ben gelim olsam daha iyi.
Emir abiyle sor. Emir ne istiyorsun?
Bir şey diyeceğim.
Ya bana fark etmez, sen söyle.
Hmm, ben seçiyorum.
Yerden sık Rainbow Friends.
Granny.
Kabul ediyor musun?
Evet.
Granny dedi, Granny.
Var hadi.
Ne kadar?
Beş dakika hadi.
Hadi devam devam.
Beş dakika için devam, hadi hadi devam. Rainbow Friends. Sen bu oyunu mu istiyorsun? Ha, Granny mi?
Ama ben Granny.
Şimdi çok şanslı bir kızsın biliyor musun? Karnım tok. İzle şimdi bak, karnım tok olduğunda ne oluyor? Şimdi bak karnım tok ya, uçacağım şimdi.
Zaten uyan.
I see you.
Seslerden uyanmıyorsun.
Eğer kaçmazsan evde devam etmek zorunda kalacağız. Çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Oyunda da kutu var.
Let's play hide and seek.
Yerden yükseklerle oynuyor.
Nereden yüksek bir
Tamam. Tamam. Bugün keyfim yerinde, yetişemediğim çocuk yok. Tamam olsun. Bugün mutluyum. Karnım da tok, bak çok sakinim. Çok sakinim. Yetişmek önemli değil. Bugün mutluyum. Hiç önemli değil. Yani sakinim bugün. Kovulmak dışında iyiyim. Ha bak.
Ya altı.
Değdim değil mi? Bak karnıma çok şeyle yakalayamam bir ha. Ama işte. Oh. Oy, Allah kimse açlıkla sınamasın. Oh, ama. Yükseğe çıkamıyorsun. Oh. Kimse keyfimi bozamaz şu anda.
Elma gidiyor.
Emir bana ebeledi. Ebeledim bana. Let's play hide and seek. Değil mi ebeledin? Ebeledin.
Peki.
Let's play hide and seek. Yeah.
Al sana iyi.
Ama önce bisküvi. Bisküvi. Var mı?
Ayağım yerde.
Sen bak biz oynayalım.
Ya hayır, ya ayağım yüksek.
Let's play hide and seek.
Bak bak.
Hmm. Yere çöp atmak kötü.
Dur alayım.
Değil mi Almina? Yere çöp atılmaz.
Evet.
Doğamızı kirletmiş oluyorsun.
Kulağımı kirlettim.
Oyun dursun o zaman.
Tamam. Sağ ol Ömer amca. Bunları hak ettim bence. Tamam sağ ol.
Tamam başlıyor.
Of. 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 Ömer hayır. Ma.
Basket attım gördün değil mi? Şansa bebeğim.
Aa!
Gel arabaya gidelim. Buranı.
Let's play hide and seek.
Yavaş yavaş ayağına çiçeğim.
Şansa falan.
Where are you?
Şimdi çok güzel bir yere gideceğim. Mın mın.
Araba sana çarptı.
Mın mın.
Gelsene yandan yandan.
Yandan yandan. <laughs> Where are you? Hav hav.
Bana.
Bak karnım açken hiç böyle şeyler yapmıyorum Emir sor. Ama karnım tokken <laughs> çok iyiyim.
Harbiden düşersin ona kızım.
Bir de beni sinir eden bir çocuk var ama bu parkta değil. Adı Metehan.
Ne yaptı?
Ben şu tarafta yürüyeceğim.
Mani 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 mani.
Money money.
Money, ama
Beledi ya. Belki de ebeleyemem.
How?
Nı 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 nı. Keşke uzaklaşsam da kaçsam. Keşke başka bir şey dinleseydim.
Ee, en güzel mevsim bu işte.
Yakınlaştım.
Başına güneş geçmiyor. Çok rahat bir, en güzel mevsim sonbahar. Bana göre.
money, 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 money,
Öyle değil mi Ömer amca? Az su içiyorsun.
money,
Bu yüzden sonbaharı seviyorum.
Solum, solum,
Vallahi yazdan iyi.
money, money, money.
Eee!
Evet.
Let's play dance.
Ebeledin mi? Ebeleyemedin.
Buna devam ediyoruz mu? Başka bir şey mi oynuyoruz?
Ben ben.
Vallahi şansıma değdim. Bugün en şanslı günüm herhalde.
Evet.
Al daha bir ebele, çabuk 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 çabuk.
Bilerek ebeleneyim mi?
Sen.
Ama heyecanı kaçar öyle ya. Biraz dene zaten hep üç kişiyiz.
Abi abi. Omi omi. Sorry sorry.
Wow!
Ben de var. Vada. Reklamda çıkıyor ya vada diye. Ey vada. Dur ben arkadan. Vada.
Almina devam mı? Almina devam mı?
Abi ben istersen onu ebelesin seni, ondan sonra değiştirecek.
Tamam de o zaman de. Gel de gördüm gel. Gel de gel. De.
Şimdi size mi bakmazsın?
Ya bana sorma oyunu.
Başlasın.
Emir abine sor. Ne istiyorsunuz söyleyin.
Kapat.
Kapat.
Ne dedi?
Kapat.
Kapat.
Kapet ne ya?
Anlatayım mı?
Evet.
Ama biz ikimiz ben biz ikimiz şey oluyoruz. Ee, fincan kafa, fincan adam. Ee, biz böyle yaptığımızda özellik seçebiliyoruz. Ben mesela demin sana piyu piyu yaptım ya. O zaman spangle özelliği, yani sıktım mı geri sekiyor. O özellik.
Ben ne yapacağım?
Sen bizi yenmeye çalışacaksın.
Nasıl?
Sihirli güçlerini kullanarak.
Tamam.
Hadi kapet oynuyoruz.
Hayır.
Piu piu piu.
Ben spangle gücü.
Aa!
Ben yolcu.
Bu şey gücü.
Benim
Aa!
biz seni nakavt etmeye çalışıyoruz. Özel güç.
Benim özel güç.
Senin de var bu arada.
Ayak kokusu.
<laughs>
Ee,
Aa. Bir de kafetin,
siz bu oyunu nereden biliyorsunuz? Ben hayatımda duymadım.
bir de kafetin şaplak gücü var. Şak. Nakat etmenize az kaldı. Canım az kaldı. Piu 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 piu.
Ölüyorum.
Şak. Nakat.
Ah.
Şak.
Vah.
Nakat oldum benim.
Devam edelim mi?
Ha, şimdiki bölüm salıncakta.
Ne? Bay bay.
Bir dakika, bir dakika. Ne istiyorsun? Devam edelim mi?
Dam.
Ha?
Ama sen ne zaman gideceksin?
Dam. Daha var.
Daha var var. Sen devam et hadi, devam et.
Şey.
Bu oyuna devam mı, başka bir şey mi?
Devam.
Devam mı?
Tamam, şimdiki bölüm salıncakta. Biz salıncakta olacağız. Sense olduğun yerde bizi ateş edeceksin.
Tamam.
Gelin salıncağa.
Kolaymış. <laughs>
Salıncak güvenli.
Yok, sallanmayacağız. Oyunu öğrenmeye çalışıyorum.
Sallanma değil.
Şimdi ne yapacağım?
Şimdi olduğun yerde ateş edeceğim. Biz de olduğumuz yerde. Özellik seç.
Sihirli güç yok mu?
Var.
Heh. Ağız kokusu.
Aa. Özel güç.
Çürük diş.
Özel güç.
Aa!
Piyu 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 piyu. Bence sektirme. Piyu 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 piyu. Piyu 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 piyu. Arda sen de zıplayabiliyorsun. Zıplayarak şey atabilirsin.
Öykü mü o? Öykü? Nasılsın, oynayacak mı?
Hayır. Öykü nasılsın? İyi misin?
Seni tanımıyor ki o. Seni tanımıyor. Ben onu...
Ben gidiyorum. Ya ben gidiyorum.
Kovalayayım mı seni bir kere daha? Başka bir isteğin var mı?
Aa.
İstiyor musun yaşaş kere başka bir şey?
Hayır.
Var mı isteğin? Emin misin?
Ama hemencik gidiyoruz dedi.
Bir dakika, bir dakika. Ömer amca gidiyoruz biliyorum da. Var mı benden son bir isteğin?
Bak.
Ne istiyorsun?
Ama yarın oynarız.
İstiyor musun şu an bir şey?
Yok şu anda yok.
Hadi.